Buyuruyor ki Peygamber Efendimiz, İza sallel abdu fil alaniye. Kul aşikare meydanda, ortada namaz kılarken fe ahsene, güzelce kılarsa, Allahu Ekber dedi, huşu ile, efendim gözü önünde, manasını düşüne düşüne ibadetini yaptı, aceleye getirmedi, hakkını verdi, çok güzel namazı kıldı. Ve salla fis sırrı fe ahsene, kendi başına kimsenin görmediği yerde de namaz kıldı, orada da hakkını vererek güzelce kıldıysa, yani bu ne demek? Nerede olursa olsun gösteriş için kılmıyor, usulünü, hakkını kollayarak, hakkını vererek kılıyor. Maalesef bazı insanlar öyle yapmıyor. Bazıları camide kılarken utanır, güzel kılar, halk beğenmez diye, yandaki hacı amca ikaz eder diye, hoca dede efendim olmadı öyle şöyle kılacaksın der diye, orada güzel kılar ama yalnız başına kaldı mı patküt patküt patküt, yani o zaman iyi kılmaz. Bu ne demek? Bu adam Allah'tan korkmuyor, kuldan korkuyor demek. Allah seni yalnız namaz kılarken görmüyor mu? Görüyor. E, usulüne uygun kılmadığın zaman Allah beğenmeyecek. Yani sen orada insanlar beğensin diye güzel kılıyorsun. Burada yalnız başına olduğun zaman Allah'ın beğenmesine önem vermiyorsun demek oluyor. O zaman bu tabii bir eksiklik, ahlak eksikliği, iman eksikliği, efendim riya ve gösteriş kokusu var böyle bir davranışta. Bu iyi değil. Ama bu hadis-i şerifte diyor ki Peygamber Efendimiz, bir kimse aşikare halk arasında görünen yerde ortada namaz kıldığı zaman güzel, usulüne uygun kılarsa, yalnız tek başına gizlide namaz kılarken gene güzel kılarsa, Allahu Teala ahsene abdi. Allah Teala Hazretleri buyurur ki kulum çok güzel yaptı. Yani beğenir Allah, takdir eder. Tabi Allah'ın beğenmesi, razı olması da insanın dünya ve ahiret saadetine ermesine vesile olur. Tabi bu hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz demek istiyor ki ey Müslümanlar, yani yalnızken de Allah'ın sizi gördüğünü bilin, yalnızken de kendinize dikkat edin, aşikara ortadayken de kendinize dikkat edin. Ortadayken başka, yalnız, yalnızken başka yapmayın. Kimsenin görmediği yerde kimse görmüyor sanıp da edepsizliğe veya edebe riayetsizliğe düşmeyin demiş oluyor. İnşallah biz de ibadetlerimizi Allah sevecek şekilde yapmaya dikkat ve gayret edelim.